Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Çocuklar, bugünkü Türkçe dersimizde size satır sonuna sığmayan sözcükleri nasıl hecelerine ayırıp yazmamız gerektiğini anlatacağım. Evet, defterimize cümlemizi yazarken satır sonuna geldiğimizde satır sonuna sığmayan kelime çocuklar hecelerine bölünerek yazılır ve kısa çizgi kullanılır. Şimdi bir örneğimiz var. Örneğimize bakıyoruz. Okulun bahçesinde oyun. Şimdi oynuyorlar diyerek cümlemizi tamamlayacağız çocuklar. Yalnız bakın bu e, yazmak istediğim oynuyorlar cümlesi satıra sığmıyor çocuklar. Şimdi defterimize yazı yazarken bu şekilde satıra sığmayan bir sözcükle karşılaştığımız zaman evet ne yapacağız? Sözcüğü yani o kelimeyi hecelerine bölerek şimdi oy, nu, yor, lar. Bakın oynuyorlar sözcüğünü ben buraya yazarken çocuklar hecelerden ayırabilirim ancak. Yani oynu sonra yorlar, geri kalan heceleri ne yapmam gerekiyor? Bir alt satırda yazmam gerekiyor. Yani sözcüğü ben nereden ayırmam gerekiyor? Hecelerinden ayırabilirim ancak çocuklar. Hecelerinden ayırarak bakın oy nuyorları aşağıya yazabilirim veya oynu yorlar kısmını aşağıya yazabilirim veya oynuyorlar kısmını aşağıya yazabilirim. O zaman ne diyoruz? Birinci kuralımız, satır sonuna sığmayan bir sözcükle karşılaştığımız zaman sözcüğü ne yapacağız? Hecelerine bölerek sığmayan kısmı bir alt satırda yazacağız çocuklar. Şimdi örneklerimiz var. Kitaplık sözcüğünü nasıl bölebiliriz demiş. Bakın kitaplık. Bakın heceden böldük değil mi çocuklar? Veya nasıl bölebiliriz diyor. Kitap yani kitap. Bakın ikinci heceden bölüp de ne yapabiliriz? Bir alt satırdan devam edebiliriz. Veya arkadaşlık sözcüğü çocuklar. Arkadaşlık. Bakın hecelerine bu şekilde ayrılıyor. O zaman ne yapacağız? Ar ilk hecemiz yukarıda, kadaşlık heceleri altta. Veya arka, bakın yine doğru şekilde heceden bölüp ne yapıyoruz?
Geri kalan heceleri bir alt satıra yazıyoruz. Ve çocuklar heceleri bu şekilde böldüğümüz zaman heceden sonra satırın en sonuna bakın ne kullanmamız gerekiyor? Bunun adı ne? Kısa çizgi diyoruz biz buna çocuklar. Evet, satır sonuna sığmayan sözcükleri ayırırken ne kullanıyormuşuz? Kısa çizgi kullanıyoruz çocuklar. Evet, birinci kuralımız neydi? Satır sonuna sığmayan sözcükleri ayırırken ne yapacağız? Hecelerinden ayıracağız ve en son hecemizi yazdıktan sonra önüne ne koyacağız? Bu şekilde kısa çizgi işaretini, noktalama işaretini koyacağız çocuklar. Evet, peki bunu öğrendik. Farklı bir kuralımız var mı? Evet var çocuklar. Örneğin araba gibi sözcük yazılırken satır sonuna tek, tek harf olmamalı çocuklar. Yani bazen tek harften oluşan heceler oluyor ya. Aslında bu tek harften öte tek harften oluşan bir hece çocuklar. Araba. Bakın. Araba. Ben şimdi araba sözcüğünü hecelerini ayırdığım zaman bakın birinci hecesi bir tek harften oluştuğu için evet bakın hece sonunda satır sonuna tek harften oluşan hece yazıp bırakamıyorum çocuklar. O zaman ne yapmam gerekiyor? A hecesinin yanına Ra hecesini de yazıp sözcüğümüzü o şekilde bölmemiz gerekiyor. Yani A kısa çizgi raba diye ne yapamıyoruz? Bölemiyoruz. Bu ne oluyor? Bakın yanlış uygulama oluyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Ara ba şeklinde hecemizi bölmemiz gerekiyor çocuklar. Bakın da bu, bu da ikinci kuralımız. Şimdi ilk kuralımız neydi? Hecelere ayırarak sözcükleri, evet, e, satır sonuna sığmayan sözcükleri ayırıp bir alt satıra geçecektik. İkinci kuralımız da neymiş? Evet, satırın sonuna bıraktığımız hece tek harf olamaz çocuklar. Bakın satır sonuna bıraktığımız hece tek harf, tek harften oluşan bir hece olamaz. O zaman ne yapıyoruz? Diğer heceyi de ona ekleyerek o şekilde satır sonuna sığmayan sözcüğü hecelerini ayırıp bir alt satıra geçiyoruz çocuklar. Bu da bizim ikinci kuralımız. Peki üçüncü kuralımız ne? Bakın Ankara sözcüğü yazılırken çocuklar, Ankara'da sözcüğü yazılırken aslında bakın Anka hecelerimi ayırdım. Rada.
Burada herhangi bir sorun yok. Ama eğer çocuklar satırın sonuna Ankara'da, şimdi biz ne öğrenmiştik sizinle? Özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır değil mi çocuklar? Evet, bunu hatırladık. Şimdi burada bir özel isim var. Ankara bir özel isim çocuklar. Şimdi Ankara'da ekini biz kesme işaretiyle ayırdığımız zaman bakın ne diyor bize? Kısa çizgiyi bir daha kullanmamıza gerek yoktur diyor çocuklar. Eğer Ankara'da sözcüğünü biz Anka bakın rada şeklinde ayırırsak problem yok. Kısa çizgiyi kullanacağız. Ama eğer Ankara'da şeklinde satır sonuna sığmayıp ayırırsak burada kesme işareti olduğu için, da ekini ayıran kesme işareti olduğu için bir daha ne yapmayacağız? Kısa çizgiyi kullanmayacağız çocuklar. Evet, bu da özel isimlere gelen eklerin olduğu, kesme işaretinin olduğu yerden eğer, eğer biz hecemizi bölüp kalan kısmı yani ek kısmını satırın bir diğer alt satıra yazıyorsak o zaman ne yapmıyoruz? Kısa çizgiyi kullanmıyoruz. Evet, e, en çok karıştırılan e, konuya geldik şimdi. Çocuklar, satır sonuna sığmayan sözcükler eğer iki kelimenin birleşmesiyle oluşan sözcüklerse, örneğin ilk ve okul kelimesi birleşerek ne olmuş çocuklar? İlkokul. Hanım ve eli sözcükleri birleşerek ne olmuş? Hanım eli. Öğretmen ve evi sözcükleri birleşerek ne olmuş? Öğretmen evi. Şimdi çocuklar, burada çok önemli bir kuralımız var. Burada sözcükleri biz ilk e, konumuzu anlatırken ne dedik? Hecelerine bölerek ayırıyoruz dedik. Ama bu şekilde birleşik iki kelimenin birleşmesiyle oluşan sözcükler ise satır sonuna sığmayan sözcükler. Bu defa bir kuralımız var. Bakın, normalde ben ilk okul kelimesini ayırırken hecelerine böyle ayırırım değil mi? İlk o kul olarak ayırırım. O zaman şöyle yazmam gerekirdi değil mi çocuklar? İlk o kul olarak yazmam gerekirdi. Ama burada dikkat etmeniz gereken şu. Biz birleşik yani iki kelimenin birleşmesiyle olan sözcükleri hecelerine ayırarak ne yapmıyoruz? Bölmüyoruz çocuklar. Burada dikkat etmemiz gereken şu. Bakın, satırın sonuna gelip böldüğümüz zaman bir alt satıra yazdığımız zaman sesli harfle başlamaması gerekiyor çocuklar. Yani A, E, I, I, O, Ö, U, Ü gibi sesli bir harfle başlamaması gerekiyor. O yüzden çocuklar bakın bu K harfini de bunun yanına indiriyorum. Yani şöyle ayırıyorum. İl, pardon, il, ko, kul şeklinde ayırıyorum çocuklar hecelerini.
Bakın hecelerine demiyorum. Daha doğrusu satır sonuna sığmadığı zaman bu şekilde ne yapmam gerekiyor? Bu iki kelimenin birleşmesiyle olan sözcüğü bu şekilde ne yapıyorum? Ayırıyorum. Bir örnek daha var. Daha iyi anlamanız için çocuklar. Hanım eli sözcüğü, bakın hanım eli. Şimdi ben bunu ayırırken nasıl ayırırım? Hanımeli, değil mi çocuklar? Ama bunu bölerken bakın nasıl alıyorum? Hanımeli. Hanım. Hanım eli. Hanım. Şöyle ayırmam gerekir. Evet. Hanım eli şeklinde hecelerini ayırmam gerekir. Ama ben bunu ayırırken nasıl ayırıyorum? Bakın. Hanım, eğer bakın buradan ayırmam gerekirse eli aşağıya geleceği için böyle olacaktı. Bakın sesli harf olacaktı burada. O zaman buradaki M harfini ne yapıyorum? Bakın bunu yanına taşıyorum. O zaman ne diyorum? Hanım olmuyor. Bakın hanı meli şeklinde ne yapıyorum? Hecelerine, daha doğrusu hecelerine değil, satırın sonuna geldiği zaman bu şekilde evet parçalayarak sözcüğü alt satıra yazıyorum. Şimdi öğretmen evi sözcüğü var. Bir de buna bakalım çocuklar. Bakın. Öğretmenevi. Bakın. Öğret. Bunu hecelerine ayıralım. Öğretmen evi. Bakın. Bunu ayırdığım zaman ne olurdu? Öğretmenevi. Bu şekilde ayırabilirim çocuklar. Ama eğer E'yi tek bırakacak olsaydık aşağıya, bakın ö, ret, me, nevi olarak bölüyorum satır sonunu çocuklar. Öğretme normalde nasıl olurdu eğer hecelerine ayırarak bölmüş olsaydık? Öğretmen evi olacaktı. Ama ne dedik? Kuralımız ne? Aşağıya sesli harfle başlayan bir hece bırakmıyoruz. O zaman ne diyorum? Öğretme, buradakinin harfini de aşağıya kaydırıyorum. Ne, vi olarak hecelerine ayırıyoruz. Bu da çocuklar en çok karıştırılan, satır sonuna sığmayan sözcükleri ayırırken, evet bir alt satıra yazarken en çok karıştırılan kurallardan bir tanesi de bu iki sözcüğün birleşmesiyle olan oluşan sözcükleri ayırmaydı. Evet, buna da ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Evet, bugün sizinle satır sonuna sığmayan sözcükleri nasıl e, parçalayıp hecelerine ayırıp bir alt satıra yazmamız gerektiğini bu şekilde öğrenmiş olduk çocuklar. Evet, bu haftaki konu anlatımımız sona erdi. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.